Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir, umarım gününüz güzel geçiyordur. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gerçekten hani bu oyun nasıl Roblox'ta <laughs> diyebileceğimiz, gerçekten beni de şaşırtan inanılmaz bir oyun oynayacağız. Zaten şu anda ekranda sizler de görüyorsunuz. Oyun inanılmaz derecede gerçekçi. Yani Roblox Studio kullanarak nasıl bu oyun yapılmış, yani şaşırdım ben de <laughs> gerçekten. Yani görsellerin tıpatıp aynısı diyebilirim oyun. Öyle. <laughs> İsterseniz şimdi oyuna geçelim.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı. <laughs> Birlikte oynayalım bakalım. Oyun gerçekten inanılmaz iyi. Ama bilmiyorum ama son günlerde Roblox'ta şöyle bir sıkıntı var. Çoğu paket yüklenmiyor. Şu an karakter ve silah paketleri hiçbir şekilde yüklenmedi. Yani bayağı bir bekledim. 5 dakika falan bekledim ama hiçbir şekilde yüklenmiyor. Yani oyuna gir çık falan da yaptım ama dediğim gibi hiçbir şekilde yüklenmedi. Biz de mecbur bu şekilde oyun oynayacağız. Ama çok kötü ya. Bir tekrardan gir çık yapabilirim. Bunlar patlıyor muydu? Patlamıyormuş. Tamam. Keşke o patlasaymış. Çok güzel olurmuş. Da ben böyle bekleyelim. Haydi çık artık. Çık. İlla koşturacaksın kendini. Hop. Alırız öyle. Oyun gerçekten inanılmaz gerçekten. Yani şu böyle bir grafiğin gel lan. Oyunda sağ sol yok. Niye yok onu anlamadım. Ha, ben de öldüm. Oyunda bir de şöyle bir güzellik var. İşte siz nasıl öldürdünüz diye işte neydi ya? Killcam aynen. Killcam de var. Neyse şimdi direkt ortaya şöyle spawnımızı olalım da bu niye bunlar yüklenmiyor ya? Keşke yüklensin. Yo, aslında yüklendi. Şu üst kısım. Ha, tam yükleniyor. Çok güzel. <laughs> Video sırasında yükleniyor. Yani malum <laughs> internet ismini söyleyeyim mi bilmiyorum da. Malum işte. İnternetten. Gel artık, gel artık, kaçma. Ya bu adamlar nasıl benden daha iyi oynayabiliyor? <laughs> Oyunda bomba falan var gerçekten. Ben onları hiç atmıyorum ki. Oyundaki ben silahı çok beğenmedim. Onun dışında bıçak, yani ben bıçağım demiyor hiç, onu da söyleyeyim. Oy, çok güzel. Bir kill aldık. Bir dakika, nerede? Çok güzel. Falan. Mesela şu an oyun çok yüklenmediği için belki grafikleri daha kötü olabilir. Gram hiçbir fikrim yok ama maalesef <laughs> yapacak bir şey yok böyle. Oyun gerçekten çok güzel ya. Şu keşke kar yağma efektini kaldırsalarmış. Daha ayrı bir güzel olurmuş oyun. Niye bilmiyorum ama sanki böyle bir FPS <laughs> drop diyeceğim de. Oyunda böyle genel bir hani bir kasma var. Onu bir türlü anlayamadım. Gerçi böyle çocuklar oluyor, 4090'lı bilgisayar alırlar ama ne oynayacaksın dediklerinde Roblox oynayacağım diyorlar.
Bende de şu an o misal böyle 3050 var, ne bileyim. i5 11260 H 16 GB RAM ama Roblox oynuyorum. Gerçekten inanılmaz iyi lan. Bu arada adamların silahlarını da alabiliyoruz. Ben alacağım özellikle bu. Bakayım. Kazandık zaten. Ateş ediliyor mu, edilmiyor. 450 olan kazanıyor. Öyle. <laughs> Oyun gerçekten çok güzel. Eğer Roblox bilmiyorsanız da şöyle söyleyeyim. Kendi oyun motoru var. Roblox Studio. Direkt zaten Roblox indirdiğiniz zaman o da otomatik olarak iniyor. Ondan kendi oyunlarınızda da yapabiliyorsunuz. Bu oyunda oradan yapılması yani inanılmaz bir şey. <laughs> Çünkü Roblox dediğimiz aklıma ne gelir genelde? İşte Tycoon'lar gelir veya ne bileyim hani kötü kötü <laughs> oyunlar gelir yani. Max bu. Veya işte parkur oyunları falan gelir. Zaten onlar da ne ki sürükle koy onu. 5 yaşındaki çocuk da yapar. <laughs> Ama böyle bir oyunun Roblox'ta yapılması yani bilmiyorum. Keşke böyle bir PC şeyi falan yapsalar, çıkarsalar daha iyi olur oyun. Oyunda bir de şu var ha. Tamam. Bunu da öğrendik mi tamam, daha hızlı hızlı koşarız biz. Ama sanki oyunda daha böyle bir şeyler yüklenmemiş gibi geliyor bana. Karakter gerçi yüklendi mi görmedim ama. Bu map'te daha önce oynamıştım az bir şey. Amacımız ne? Bunlar burayı mı alacağız? Bir dakika şuraya gidelim. Şimdi tamam, haritamız. Oyunda böyle hafif bir şey havası var. Call of Duty. Yani niye bilmiyorum ama. Anlamsız öyle bir oyunda şey var. Çok odaklanamıyorum. Ya bir yandan oynuyorum, bir yandan konuşmuyorum ya. Ben yapamıyorum çok fazla ama. Bakalım zamanla onları da öğreniriz biz. Sorun yok. Bu arada 76 abone olduk. Destekleriniz için çok ama çok teşekkürler. Oo hocam bu adamlar bomba patlatmıyor ki. Gelme. Hani hep ayaklara ya. Ben ayaklara çok şey yapıyorum. Oyunda böyle silah falan gelişmeler var da onlar biraz zor oyunda gelişme. Silah, özellikle silah zaten. Oo hocam Glock çok kötü bu arada. Bunu söyleyeyim. Normal silaha göre bence tabanca daha iyi. Ama kesinlikle diyebilirim. Normali daha zor. Hocam çok zor. Oyunda
Kör oldum. Kör oldum. Sakin ol.
O sekme hissiyatı falan hissediyorsunuz. Çok güzel ya. Oyunu gerçekten hani adamlar yapmışlar da bir de ben silahı şöyle güzel bir şey yapsaydım. Bir de size hazır şu bombayı göstereceğim. Ama işte bombada en sevmediğim şey direkt atıyorsunuz. Hani öyle sağ tık yapayım, elimle tutayım bombayı falan, öyle bir olayınız yok. O çok kötü. Onun dışında dediğim gibi oyun genel olarak güzel. Eksikleri var mı oyunun? Bence yani Roblox'ta böyle bir oyunun yapılması hiçbir eksiğinin yok yani. 10 numara çünkü. Her şeyiyle diyorum. Gerçekten oyun çok güzel. Yani şöyle bir grafikli oyun inanılmaz iyi. Şu an çok kötü <laughs> oynuyorum gerçi. Çok fazla takılmayın ama dediğim gibi sadece hani böyle inceleme tarzı artık, böyle oyun inceleme falan. Kanal biraz oraya doğru kayıyor ama dediğim gibi arada eğlence videoları da gelir hocam. Öyle artık. Lan arkadan geldi ya hocam, arkadan vurmak suç mu?
Arkadan vuran suçlu mudur?
Bence kesinlikle suç, onu söyleyeyim öncelikle. Haydi bakalım. Oyunda şu kayma falan ya çok güzel yapmışlar ya. Gerçekten oyunda bir emek var. Güzel yani. Uy, gayet iyi. Ben hazır şu elemanın silahı, gerçi onun da silahı level 1 ama neyse yapacak bir şey yok. Ben o bir tane eleman var, o çok bayağı silahı falan iyi. Evet bu. Hocam senin silahı alabilir miyim? Şöyle 2 dakikalığına. Oynasam yeterli. Sadece 16 tane mermisi var ama olsun. Öyle hayır. Tamam. Ya ona adam beni öldürseydi zaten ben daha kolsuzdum bunun. Başka bir açıklaması yok. Oy çok güzel. İşte bu tarz oyunları böyle agalarınızla gireceksiniz. Sabaha kadar oynarsınız ama maalesef bende o da yok. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldik. Ben daha önceden oynamıştım dediğim gibi. Bir tık daha oynadım. Bu güzel silahı açtım. Tak. Lan manyak mısın? <laughs> Kendi adamına sıkıyor ya. Bende sniper var mıydı bilmiyorum ama var galiba var şu an. Evet, sniper yok. Çok güzel. Oyunda bu arada kasma var. Onu belirteyim. Niye bilmiyorum ama oyun gereksiz bazen ateş ettiğiniz zaman kasıyor. Onu bir türlü çözememişler galiba. Ya çünkü <laughs> laptop yani kasacak bir laptop değil. Neyse bir dakika. Şuradan adamı gördük. Bu çok kötü, çok kötü. Bu arada direkt kafaya nişan aldığınız zaman uzaklaşış ediyor mu?
Oyun niye gereksiz bir kasma var ya onu. Tüh, olmadı. Böyle yerden kayıp böyle James Bond misali kafaya doğru ateş edecektim de olmadı o. Baksanıza direkt kafaya nişan aldınız mı adam ölüyor. Şey yok yani, zorlanmıyor. Ben de çok güzel. Şunu alalım. Ben bizim takım önde. Gayet iyi oynuyorlar. Bakalım. Devam devam. Hiç adam yok. Oyunda bu arada öyle az oynamıyordu. Ayda. İşte bu beni öldüren hayatsız. Asıl hayatsız bu. Grafikler olsun ben gerçekçi ya. Güzel yapmışlar. Bak bak şu arkadan geliyorsun, neyse dur. Şimdi size bir de ayrıyetten şeyi göstereceğim. Bu işte alan. Ana <laughs> menüyü göstereyim bir de. Şuradan seçiyorsun. Ben de bu arada açıkmış direkt. İşte bu silah ben böyle satın alma, cart curt, sniper da varmış şu gibi. Oyunun silah seçeneği inanılmaz derecede az, onu belirteyim. Ve çok pahalı. Neyse mesela şimdi ben buna ikinci diyorum da bir dakika şöyle. Ay, video çekiyorum. Evet, tekrardan ufak bir aksaklık. İşte buradan da istediğiniz dürbünü seçebiliyorsunuz. Şimdi o hayat hangi dürbünü takıyordu? Hiç bunlar da paralı. Galiba bunu takıyordu. Ben bunu takacağım ama ya. Bu daha böyle bir güzel duruyor. Şöyle tamam. Sonra susturucu var. Bunlar ne kadar? 150. 150 dolara susturucu ha. Bence bu oyunda şarjör daha iyi olabilir diyeceğim. O da pahalı. Oyunda her şey pahalı ya. Bence hangisini alalım? Bunu alalım. O ne? Lazer falan var. Lazer aslında almak mantıklı. Bir tane de lazer alalım. Tamam. Gayet iyi. Şimdi şöyle spawn'a gelip. Uy. Oho, evet şu anda o hayatsızın silahını yaptık diyebiliriz. Bakalım biraz bir deneyelim de şu lazer çok büyük ya. Anlamsız derecede böyle büyük. Yani ne bileyim böyle bir lazer. Hayda boş. Battılar.
Neredesiniz ya siz? Ben hiç denk gelemiyorum. Düşmanı falan. Bunda bu böyle yerlere tırmanma yok. O çok saçma. Niye yok? Olması lazım. Madem böyle bir oyun yapmışsın, o özellikleri bir zahmet de koyarsın. Çünkü sen ay. Aga ben biraz şunu alalım. Ha, evet, şu anda ayarsız silah. Bir dakika. O silah iyi bu arada. Aynı lazeri kullanıyor ama o üstte takmış lazerini. Ben yana takmıştım. Onun dışında artık şu bak ikiye basıyorum geçmiyor ya. Oyun bozuk oyun. Oyun bu kadar dediğim gibi. Kanalıma abone olup videoya like de atarsanız bana çok büyük bir destek çıkmış olursunuz. 100 aboneye az kaldı. Yani bir 100 abone yaparız bence. Öyle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar.